Hepinize merhaba arkadaşlar. Sanırım yine bu karşınızdayız arkadaşlar. E, Brawl Stars'ın yeni sürümü geldi arkadaşlar. E, size bugün Brawl Stars'ın yeni sürümünü göstereceğim. E, şu an gördüğünüz gibi işte böyle yeni kostümler falan da geldi. Bakın yerler değişti arkadaşlar. Yerler falan da değişti. Evet, size kostümleri gösterelim. Kostümler de arkadaşlar yeni geldi kostümler falan. Yeni hepsi. Karlı zaten bu vardı. İşte yeni kostümler. Spike'ın yeni kostümü geldi arkadaşlar, bizim aldığımız Spike. Bir tane daha geliyor. Maske Spike. Gelecek arkadaşlar. Ve biz birazcık oynayalım e, arkadaşlar. Birazcık maç yapalım. Bayağıdır e, Brawl Stars videosu atmıyorum ama dört kişilik videolarını da izleyebilirsiniz arkadaşlar. dört kişilik videolarını attım. Ve videolar gelecek arkadaşlar. Abone olun ve like atın. Sizi çok seviyorum. Like ve abone olun kanalımıza. Sen öl. Öldüm öldüm. Of. Oradan kaçta ne olur? İşte arkadaşlar yeni sürümü böyle bu şekilde yapmışlar. Şeyleri çok güzel, şu çarp falan. Onlar falan da beğendim. Bayağı güzel yapmışlar bence arkadaşlar. Bayağı beğendim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar size de bir şey göstereceğim. M kutuya geliyoruz. beş bin kupa alacağız. Arkadaşlar ona özelde şey yapacağım arkadaşlar. Ona özelde video yapacağım. Tabii ki de karakter de çıkacak. Ha, acaba merak ediyoruz. Ben şey gelecek sanıyorum. Emz gelebilir. Fıs Parfüm Scar var ya, Emz gelebilir diye düşünüyorum ben. Bence o gelecek gibi.
Ve bir şey daha göstereceğim. Sıcak bölmede çok güzel bir şey yapmışlar. Arkadaşlar önce buralar arabalar falan vardı. Onlar çekilmiş, böyle değişik değişik şeyler var. A- araba gibi tam hatırlamıyorum. Onlar falan yok yani. Bu, o zaman şu an yok onlar. Ben en çok sıcak bölmeyi seviyorum. Bir de hesaplaşma. Bak işte burası, burayı da böyle yapmışlar. Yıldız oyuncu şeyinde bu şekilde yapmışlar arkadaşlar.
Bir daha oynayalım sıcak bölmeyi, çünkü ben sıcak bölmeyi çok seviyorum. Biraz daha oynayalım. Ve arkadaşlar okulunuz iyi gidiyorsa e, yazın siz de. Ben canlı yayından yapıyorum derslerimi. Yıldız oyuncu olduk. Yes. İşte benim yıldız oyuncum böyle. Tabii ki de Fenerbahçe olduğum için sarı kalpli mavi kalpli yaptım. Rengini mavi yapmış yaptım. Önce sarıydı ama önce çok güzel oldu bak, sarı mavi yani lacivert. Şurayı bir tamamlayalım. Ee, sıcak bölmenin altı maç kazanı falan. Onları bir tamamlayalım arkadaşlar. Ondan sonra bakarız.
Abi saldırmıyorlar ya. Yerimizi vermiyorlar. Şu an çok hızlı dağıtıyorlar abi. Hemen yetişmeliyiz. Hemen hemen hemen. Hızlı hızlı. Sen orada kal. Yetiştik. Evet işte bu. Yenemeyeceğiz sanıyordum biraz. Evet işte busun. Şu an öndeyiz. Tamam. Koş. Onlara hemen yetişmeden koşmalıyız. Hızlıca hızlı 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 hızlı. Abi hemen nasıl oluyorlar Allah'ım. Hadi. Hadi aynen. Maç yendik. Bu maç bizde. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bir dahaki videolarda e, kendinize iyi bakın. İnşallah koronavirüsü atlatırız. Görüşürüz.